Merhaba arkadaşlar. Bugün dans eden mısırlar yapacağız.
Dans eden mısırlar deneyi yapacağız değil mi anneciğim?
Nasıl yapacaksınız mesela?
Evet.
Bize anlatır mısın bir?
İlk önce sodayı dökeceğiz. Sonra yavaş yavaş mısırları dökeceğiz. Sonra kavanozu koyacağız. Anne sonra kavanozu koyduk değil mi?
<laughs> Malzemelerimizi sayar mısın önce?
İlk önce yavaş yavaş sodayı, sonra arkasında mısır döküyor, sonra kavanozu koyuyor, sonra bunu kapa bunu.
Tamam, o zaman ben kapağı açayım mı? Sana yardımcı olayım ben.
Anne beraber açalım.
Tamam, beraber açalım. Gel. Bak bunu böyle takıyoruz. Tamam mı buraya? Aa!
Wow!
Taştı Masal.
Çok sallamışsınız herhalde sodayı Masal Hanım.
Evet. Şimdi yavaş yavaş buranın içine koyalım mı anneciğim? Dur ben peçete getiriyorum. Bir dakika.
Wow. Masal, mısırlarla deney yapmak yerine yese miydik ya? Patlatıp. Ha?
Bence babama bunlarla deney yapacağız.
Peki deney mi yapsaydık, yese miydik? Sence hangisi?
Bence deney yapsaydık.
Deney mi yapsaydık?
Evet.
Tamam.
Tamam hadi.
Nasıl?
Ben şimdi kızıma yardımcı olayım mı?
Olur.
Tamam.
Annem bir tane mısır yiyeceğim.
Onu öyle yenmez.
Hayır, o şu anda çiğ. O çiğ şu anda pişmiş değil.
Onu patlamış yapmamız lazım.
Hadi yapıyoruz. Hadi Masal tut hadi. Dök sodayı içine bunu. Evet. Evet. Tamam. Şimdi mısırları onun içine atabilirsin.
Tamam.
Yavaş yavaş dök mısırları. Bakalım nasıl da dans edecek mısırlar.
Oo, mısırlara ne oluyor Masal?
Aa, Masal dans ediyorlar.
Evet.
Hiçbir mısır aşağıda değil. Bak. Kavanoz bir salla bakayım.
Hızlı sallamayacağım.
Ne yapıyor mısırlar? Bırak bakayım dans.
Tamam.
Aa, dans ediyorlar bak. Yukarı aşağı yukarı yapıyorlar. Merhaba mısırlar.
Merhaba, hoş geldiniz kavanozun içine.
Salla bakayım. Bırak şimdi. Bırak bakalım. Bakalım yukarı çıkacaklar mı hepsi? Aa bak.
Wow.
Dans ediyorlar. Hepsi yukarı çıkıyor yine.
<laughs> Hoşuna gitti mi Masal?
Mısırlar nasıl dans ediyor anneciğim, bir gösterir misin?
Ama bu kadar mı?
Evet bu kadar.
Bence de bu kadarmış ya. Çok kısa bir deneymiş bu.
Dans eden mısırlar bu kadar.
Acaba bu mısırlar neden suyun üstüne çıkıyorlar? Maden suyunun. Bilgin var mı bu konuda Masal?
Evet baba, o soda.
Sodanın üstünde niye duruyorlar? Niye dibe düşmüyorlar? Bir bilgin var mı acaba?
Az dibe düş.
Aha, düşmeye başladılar.
Evet.
Aha, bir şeyler oluyor.
Evet.
İnanamıyorum.
Yukarıya mı çıkıyorlar tekrar?
Gerçekten dans etmeye başladılar.
Dans. <laughs> Bak dans etmeye
Evet.
Aa!
başladılar.
Aa, nasıl yapıyorlar bunu Masal?
Sodayı dökünce.
Soda biraz asitli olduğu için olabilir mi?
Aa.
Evet anne, asitli oldu hiç. Bak soda biraz asitli.
Bak dur, dokunma şimdi kızım. Bak şimdi birazdan yine dans etmeye başlayabilirler belki. Bakalım mı?
Evet.
Bakalım şimdi ne olacak?
Bir şeyler oluyor.
Aa bak bak gene dans etmeye başladılar.
Bir şeyler oluyor.
Vay canına. Demek biraz beklemek gerekiyormuş değil mi kızım?
Evet.
Masal, biz bu ödevi niçin yapıyoruz?
Çünkü öğretmenim yazmış.
Öğretmen mi yazmış?
Evet.
Peki tamam.
Wow, gerçekten dans ediyorlar ya. İnanamıyorum.
Ay bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor.
Ne oluyor kızım?
Yine
Mısırlar gerçekten de dans ediyor. Böyle bir şey yok ya. İnanamıyorum. Wink.
hem de köpüklüler. Onu takip edemiyorsun.
Ne? <laughs> Nasıl böyle oluyor ya acaba?
Bak bir şeyler oluyor.
Neler oluyor?
Bak.
Gerçekten dans ediyor bu mısırlar. Bu mısırlar çıldırmış olmalı Masal.
Evet ben de elimle kapatayım da çıkmasınlar dışarıya.
<laughs> Çıkmasınlar mı? Ama bak gerçekten dans ediyorlar. Birleştiler bir de yapıştılar sanki birbirlerine.
Evet.
Aa, gerçekten dans ediyor. Bak bak hareketlenmeye başladı. İnanamıyorum. Yoksa bunu sen mi yaptın?
Evet.
Nasıl yaptın?
Deney yaparak. Bence
Yoksa sihirle mi yaptın bunu?
baba soda biraz asitli olduğu için hareket etmeye başladılar.
Asitli olduğu için mi? Sihir değil yani. Ben de sen sihirle yaptın sandım.
Evet.
Yoksa sen sihirle yaptın da bize mi söylemiyorsun? Vay canına.
Elimi kapatayım da dışarıya çıkmasınlar.
Vay canına. Peki deneyimizi yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sodayı boş kavanozumuza döktük. İçine yavaş yavaş mısırlarımızı koyduk. Biraz bekledikten sonra mısırlarımızın nasıl hareket ettiğini gördük. Bir şey demek ister misin kapatmadan önce?
Ve hala ben bakmak istiyorum.
Tamam, videoyu kapatacağım öğretmenine göndermek için.
Ben kapat.
Hayır, sen kapatamazsın. Videoyu ben çekiyorum çünkü. Bir şey demek istiyor musun? Önce söyle o zaman.
Ya ben.
Tamam, hoşça kal yap. Hoşça kal yap anneciğim.
Hoşça kal.
Ne diyorduk?
Sen söyleme.
Hayır, sen söyleyeceksin.
<laughs> Ama kanal senin kanalın.
Ya sen.
Aa, dans ediyor mısırlar yine, bir şey oluyor mısırlara.
Evet bir şey oluyor. Yoksa hasta mı oluyorlar?
Hasta mı oluyorlar acaba?
Ne oluyor Masal?
Mısırlar hareket etmeye başladı. Anne mor süt içeceğim.
<laughs> Acıktı mı? Acıktırdı mı deneyler seni?
Hı hı.
İyi tamam, hadi o zaman kapatıyorum. Bay bay yap.
Ya ben kapatacağım.
Al sen kapat hadi. Bas şu kırmızıya.
Tamam.